Ya o ne o ya?
Başkan bir anlatsana.
Ne o?
Önce Ahmet Nur Çebi, Sergen Hoca. Orayı bir anlat bize. Sonra başka haberler de var.
Valla ben sanırım Ahmet abi, Sayın Başkanımız böyle bir sonuç doyuracak bir konuşma yapmak için söylemedi bunu. Takımı motive etmek için, daha iyi oynasınlar, daha başka bir takım olsun demek için söyledi ama bana göre o bir iletişim hatası olabilir, insanlıktır ama ben Ahmet Başkan'ın onu böyle kötü niyetle Sergen'e laf geçireyim, işte oyunculara laf sokayım kafasıyla yaptığına ihtimal vermiyorum. Yani ben konuşuyorum başkanla çok sık. Böyle bir eleştirisi, böyle bir şeyi de yok. Yani böyle bir ruh hali de yok. Ya bu nasıl iş falan değil. Kaldı ki zaten 5 tane attığım maçtan sonra da böyle bir şey söylenmez.
Tabii canım. 5 atmışsın ya.
Yani o öyle söylenmez ama olabilir. Şimdi başkan para bulmakla uğraşıyor. Bir ton derdi var. Yani buradan bir nifak daha ekmesinler lütfen. Beşiktaş'a çıkmaz yani.
Peki babacığım, şu soruyu sormak 3 tane gazeteci var masada. Çok zor bir şey mi? E baba daha ne istiyorsun? Deplasmanda 5 atmış.
İşte diyorum sana, bence o iletişim hatası. O öyle söylenmemesi gereken bir şey cümle.
Ne demek istedi o zaman? Bir şey demek istedi ki.
İşte muhtemelen takımı daha teşvik etmek için, daha motive etmek için bir şey söylemek istedi başkan.
Sergen Hoca'yı çakmak gibi niyeti yok diyorsun.
Hayır, ben zannetmiyorum öyle bir şey oldu.
Takıma çakmak gibi niyetim var.
İkisi olduğunda zannetmiyorum. Abi adam başkan niye yapsın yani?
Niye soruyorsun?
Niye yapsın? Böyle bir derdi olduğunu zannetmiyorum. Umarım yoktur. Yani bunu sormadım ben böyle bir derdim var mı diye ama olsa emareleri olur. Tamam. Şekli de bu olmaz çünkü bu çok direkt. Ve yani bunu söyledikten sonra daha selamı sabaha kes konuşması bu.
Döndük. Official basın toplantısında Sergen Hoca dedi ki ya kardeşim
Esas Sergen Hoca'nın maç önünde söylediği laf çok acayip bir laf.
ben atlamış olabilirim onu.
Gençlerle falan takım kurmuş kim bunu maç önü söyledi.
Ben onu maç sonu söyledi zannettim.
Maça çıkmadan söyledi. Sonra da mı söyledi? Sonrasını bilmiyorum. Ben maç önünde kulaklarıma dedi ki yani biz gençlerle falan yok öyle bir şey, biz Beşiktaş'ız.
Ben sonra gibi hatırlıyorum. Ben yanılabilirim. Ben yanılabilirim.
Gençler de olur bu takımda ama biz şampiyonluğa giden ekip yapacağız.
Biz de onu hep beraber anladık ki iki tane açıklama var. Başkana çakıyor. Başkan gençleşeceğiz, para yok diyor. Yönetimden kimle konuşturur para yok, gelecek sene küçüleceğiz diyor. Sergen Hoca ona çakıyor diye yorumladık.
Şimdi orada bence şöyle bir sıkıntı var. Transferle ilgili muhabir arkadaşlardan benim duyduğum, takımın içinde de öğrendiğim transferle ilgili sıkıntı var. O da şu: bir, başkanın danışmanı İbrahim Bey var. İbrahim Altınsay. İki, Erdal abiler var. Erdal abi, Erdal Torunoğulları ile Emre. Emre Kocadağ. Emre çok transferle ilgilenmiyor ama futbol içinde ya futbola bakıyor Ümraniye onun. Bir de scout ekibi var. O scout ekibinin ayrıca yani tabii tespitleri.
Buldukları var.
Şimdi bu üçü arasında gidip geliyor mevzular. Ve benim anladığım o ki orada bu üçlü arasında bir iletişim bozukluğu da var. Yani başkanın orada bir devreye girip bu üç ekibin koordinasyonunu sağlaması lazım. Çünkü çatlak sesler çok çıkıyor ve o sesler gazetecilere de gidiyor. Yani bize de geliyor.
Ama şöyle doğru doğal bir şey değil mi? Mesela senin beğendiğini ben beğenmeyebilirim.
Evet işte ama oturup burada bir ortak akıl üretmek lazım.
Normal.
Yoksa her masadan kalkan arar bir muhabiri, der ki ya bu işi bu yapıyor, biz niye yapıyoruz o zaman der.
Fikir tartışması normal yani.
Hep böyle olmuştur bu. Beşiktaş'ta zarar görür. Orada böyle bir problem var. O iletişimsizlik, yani bu Beşiktaş'ta önümüzdeki sezon kimin oynayacağına dair bu üç yapı arasındaki iletişimsizliği hızlıca çözmek lazım.
Bence büyük problem orada.
Candaş yekten soruyorum. Sen benim hem arkadaşım hem çok iyi bir Beşiktaşlı hem de çok, çok iyi bir gazetecisin.
Habere geç, haberlere geç. Haberlere geç, haberlere.
Sergen Hoca'yı yeme harekatı var mı?
Hayır.
Yönetimden bahsetmiyorum. Kulüp etrafı çevresi Sergen Hoca'yı yeme harekatı var mı?
Yani
Niye yapsınlar ki öyle bir şey?
Ama çok çok çıkıyor.
Sergen Hoca'yı yeme harekatını orada kulübün içerisinde başkan dışında yapabilecek biri yok. Başkanın da böyle bir eğilimi, iradesi yok. Sergen'i getiren başkan bildiğim kadarıyla son derece mutlu. Fakat transfer konusunda, oyuncu ve kadro yapılanması konusunda bu üçlü yapıdan kaynaklanan bir iletişim problemi olduğu da kesin. Bunu çözmeleri lazım. Sergen Hoca'yı niye yesinler? Sergen Hoca'yı getiren bu yönetim ya çok yani daha iyi bir opsiyonu yok.
Ancelotti'yi mi getirecekler? <laughs> Sen gene kimi getirecekler?
Bir de şöyle söyleyeyim sana. Şimdi Sergen Yalçın'ı getirme kararını verirsin yönetim olarak ama götürme kararını yönetim olarak biraz zor verirsin. Sergen öyle bir isim, Sergen büyük bir isim. Bir de taraftarın da sevdiği bir isim. Bir de kötü de gitmiyor adam şimdi baktığın zaman. Yani önümüzdeki seneye dair umut veren bir tablo var Beşiktaş'la ilgili.